Amed Dijital kanalına hoş geldiniz. Bugün Halit Koyuncuoğlu'yla beraber bu Çorum maçını değerlendireceğiz. Maç önü analizimizi yapacağız. Halit Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Şiar.
Hocam önemli bir maç. Lider Amedspor'umuz maça çıkıyor bugün. Soğuk bir havada oynayacağız. Ona rağmen bilet sayılarımız e, aslında kötü durumda diyebiliriz. Öncelikle bilet konusunu bir konuşalım hocam. Ondan sonra transferler ve maç analizine geçelim. E, ben direkt topu sana atayım hocam. E, sence bugün oynanacak maça e, rağbet ne durumda? Yeterli midir?
Yaşar, şimdi şöyle, eğer son maçı baz alırsak, Iğdır maçını baz alırsak bilet sayıları gerçekten yeterli değil ama e, maçın oynanmasında daha beş altı saat var. Bence en aşağı yine bugün tribünlerde bu soğuk havaya rağmen bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun çifte ayrımcı standart, standardını uygulamasına rağmen Cuma günü biliyorsun hafta içi. Buna rağmen en kötü bugün on beş on altı bin civarında bir seyirci olacaktır. E, bununla iyi mücadele edemedik. Hem maçımız Cuma günü oynandı. Hem biliyorsun Diyarbakır'da bir haftadır, bir haftadan fazladır soğuk bir hava şartları var. Bu algıyı bir türlü kıramadık. Onun için bilet sayısının düşmesi de normal. Tabii ki burada Iğdır maçını baz alırsak Iğdır maçına yirmi binden fazla kişi gelmişti.
Çok iyi özetledin hocam. Yani hem hava şartları hem hafta içine maçın konması, ona rağmen bence yine Amedspor taraftarı yağmur, çamur, kar demeden gerçekten e, takımının arkasında, yanında destek olmaya devam ediyor. Biz gelecek olan takımındaki bütün taraftarlara, takımı izlemeye, desteklemeye gelecek olan bütün taraftarlara şimdiden teşekkürleri bir borç biliyoruz. Hocam transfer konusuna geçelim. İki önemli transferimiz var. Özellikle stoper konusunda biliyorsun ki bir e, rağbetsizlik vardı diyebiliriz aslında. Hani bir denge problemi vardı. Hani Uğur Adem'in gidişinden sonra orada bir o alan boşaldı. Oraya bir Tarkan serbest transferi geldi. Bir de Canne'nin bir yedeği yoktu hocam. Onun için de gol kralı, ikinci gol kralı diyelim, Hassani transferi geldi. Bence her iki transfer de çok önemli. E, Amedspor'a faydalarını konuşalım hocam. Sence ne, ne gibi bir artısı olur?
Yaşar şöyle, son Iğdır maçını yine baz alırsak biliyorsun orijinal olarak sağ bek olan bir futbolcumuzu bir stoper oynatmıştık. Gerçekten Uğur Adem'in gitmesinden sonra orada alternatif anlamda çok fazla isim yoktu. Mehmet Yeşil'de e, kart cezalısı olunca büyük bir soru işareti vardı ama gerçekten iki futbolcumuzu, iki futbol e, Kürt kardeşimizi kutlamak lazım. Gerçekten iyi bir performans sergilemişler. Onun için Tarkan transferi zaten önemli. Hoca da bunu söylüyordu, yönetim de söylüyordu, başkan da söylüyordu. Ayrıca geriden oyun kurulumunda da Tarkan'ın e, iyi, iyi olduğu söyleniyor.
Ayaklarının iyi olduğu söyleniyor.
O anlamda da bize yardımcı olacak. E, ilk öncelik savunmaya da ilk transfer de yapıldı. Onun için yönetimi kutlamak lazım. Orada bir alternatifin olması gerekiyordu. Yani daha e, sezon çok uzun, çok maç var önümüzde. Sakatlıktır, cezadır. E, diğer transfere gelince yani ben bir futbol sever olarak Hasan'ı akşam ilk on birde görmek isterim. Büyük bir heyecan. Kalitesini tartışacak bir halimiz yok. Onu nasıl konumlandıracak, nasıl oynatacağız, nasıl verim alacağız? O da aynen.
Evet, bu konular bayağı tartışmalı. Ona da geçeriz hocam.
Sinan Hoca bu işi Üstesinden gelecekti. Sonuç itibariyle ama geldiğinde Amedspor çok iyi bir durumda değildi. Derledi, topladı. Şu an lideriz. Hassani ben gerçekten akşam izlemek isterim. Büyük bir kalite. Yönetimi tebrik etmek gerekiyor.
Hocam savunma hattında aslında Celal'le Kahraman'ın bir form e, grafiğinde yükselme vardı. Çok iyi maçlar çıkarttılar her iki futbolcu da. Aslında e, Tarkan'ın gelmesiyle beraber artık soru işareti olur mu savunmada bilmiyorum ama o uyum dengesinin bir an önce çözülmesi lazım. Çünkü e, lideriz ve liderliği vermemek adına e, savunma hattımızın artık e, hem isim üzerinde hem formasyon olarak bir netleşmesi lazım. Çünkü hastane transferinden sonra hocam siz de iyi değerlendirdiniz, özetlediniz. E, Sinan Hocam ne yapacak sorusu gündeme geliyor. Hani üçlü bir savunma hattıyla beş, üç beş iki bir şeklinde ya da farklı bir formasyonla mı çıkacak ya da formasyonu hiç bozmadan e, orada aslında düşünmediği bir stoper var da oraya Tarkan'ı mı entegre edecek? Onlar soru işareti. E, dediğimiz gibi hani üçlü sistemde de Hassani'yi konumlandırırsam bu defa kanat anlamında ne yapacağız? Yani Giyan'ı mı son Iğdır maçında müthiş performans sergileyen Giyan'ı mı keseceğiz? Veya aynı şekilde yine o maçta tabii birkaç maçta çok iyi oynayan Moreno'yu keseceğiz. Bu, bunlar da soru işareti hocam. Bunlara nasıl bir değerlendirme yaparsın?
Yani Şer, bunları değerlendirmek için çok erken. Gerçekten hoca da bunu bunun için bayağı kafa yoruyordur, kafa patlatıyordur.
Evet.
Yani güzel aslında e, teknik direktörü bu açıdan zorlamak güzel. Ama ben Hassani'nin kalitesi nedeniyle sahada olması gerektiğini düşünüyorum. E, formasyonu bozar, e, bozarsak ayrı bir sorun. Bozmadan Hassani'yi kanada atarsak e, kamuoyunda biliyorsun bayağı tartışıldı. Verim alabilir miyiz, alamaz mıyız? Ya da Hassani'miz zaten verim alacağız. Kalitesi ortada. Verimi düşer mi, düşmez mi? Bunlar bunlar tartışılıyor. E, dediğim gibi Cagney de iyi bir alternatif. Ama bunu akşam gördükten sonra net bir değerlendirme yapmak lazım. Çünkü Sinan Hoca ilk geldiğinde şikayetçi olduğu konulardan biri Amedspor'un geçişlerle beraber çok gol yedi. Onun için e, hücumsal anlamda bir artı değil de arkada e, sayısal anlamda fazla, fazlalaşmak nedeniyle beşliğe döndü. Yani bunu görebiliyoruz Sinan Hoca'da. Onun için üçlüye dönmüştü. Ama Amedspor dörtlüyle beraber çok iyi bir form yakaladı. E, Moreno'nun formu, Giyan'ın son maçtaki formu. Onun için Hassani'nin nasıl, ne şekilde konumlandırılacağı da soru işareti. Yani ben hocanın dörtlüyü bozacağını düşünmüyorum. Hastaneye de başka bir formül bulunacaktır. Kanatta oynayabilir bence ama performansı düşer mi düşmez mi onu da akşam beraber göreceğiz.
Şöyle hocam, yani ben kanat rotasyonu düştüğünde mesela biz Dia Saba'da ilk geldiğinde bir iki maç e, kanatta görevlendirdik ve istediğimiz verimi gerçekten alamadık. Hastanede belki hani biraz da on numara dokuz numara şekli arası bir e, oyun anlayışı da belki ayakları da o anlamda iyi olduğu için belki o konuda da e, uyum sağlayabilir diyebilirim aslında. Bugün dediğiniz gibi hocam bugün daha net oturacaktır. Yine ben kendi yorumumu da katmış olayım. Bana göre e, has-, şey Sinan Hoca bu formasyonu bence kazanan formasyonu çok bozmayacaktır. Dengeleri korumak adına. İlerleyen sürelerde e, aslında kafasında kurmuş olduğu planı net bir şekilde ortaya koyacaktır. Evet hocam, bence Hasani müthiş bir transfer. yirmi sekiz yaşında ve e, iki gol kralı artık Amedspor'da. Bakalım göreceğiz inşallah. Ee, iyi skor grafiğimiz de yükseldi. Onu da altını çizelim. İstatistiklerde de Amedspor çok önde götüren bir takım haline geldi. Bu konuda da hem yönetimi hem teknik direktörümüz Sinan Kaloğlu'na da gerçekten e, teşekkür ederiz diyelim. Hocam Çorum'a gelelim. E, sansasyonel diyebiliriz aslında. Çünkü hem ilk devre başında çok önemli transferler yapmıştı. E, hatta e, ilk yarıda dikkatli baktığımızda ya bu ligde e, Süper Lig'e çıkabilecek takımlardan diye sıraladığımızda da Çorum'u hep ekliyorduk. E, yalnız bir kötü gidişe doğru gittiler. yirmi dokuz puandalar. Ama ikinci devrenin başında tekrardan transferlere imza attılar. Çok fazla oyuncu geliyor ve gidiyor. E, bu oyuncuları zaten siz yakın olarak takip ediyorsunuz hocam. Bu transferler konusunda e, Çorum'u nasıl değerlendireceksiniz?
Ya şimdi şöyle e, Çorumspor, Iğdırspor, bunlara örnek verebiliriz. Ne için örnek verebiliriz? Parayla bu işler yürümüyor. İster istemez iyi veya kötü arkada bir futbol aklının olması gerekiyor. Ki futbol aklı olsaydı bugün Iğdır'da, Çorum'da bulunduğu yerlerden çok farklı olabilirdi. Neden? Gerçekten çok para döküyorlar ama istenilen performans bir türlü alınamıyor. İstenilen sonuçlar alınamıyor. Onun için Çorumspor evet e, ben çok şaşırdım. Ezel'e yollarını ayırdılar ama Mehmet Yam'ı getirdiler.
Evet.
İyi bir transfer ama yaşlı bir transfer. E, Serdar iyi bir transfer ama bence yine yaşlı bir yaşlı bir transfer.
Serdar Gürler aynı.
Yani Çorumspor'un temel olarak sorunu kötü yönetilmesinin yanı sıra ki biliyorsun devre e, sezon ortasında bir e, teknik direktör değişikliğine gitti.
Hüseyin Hoca geldi, evet.
Gençler Birliği şampiyon yapmıştı. Ama o bir türlü istenilen sonuçlar alınamadı. E, iyi transferler var ama e, şunu unutmamak şey, gerekiyor. Yaşlı oyuncular bunlar. Yani atıyorum Ferhat da yaşlı oyuncu, Caner Osman Paşa da yani
Evet. Hocam benim bildiğim kadarıyla, evet özür dilerim lafınızı kesmiş oldum. Benim bildiğim kadarıyla Amedspor'dan daha yaşlı bir kadroya sahip.
tabii otuz, otuz yaşından fazla bir yaş ortalamasına sahip. Zaten Caner Osman Paşa dediğimiz adam otuz yedi yaşında şey, bu ligde çok rahatlıkla top oynuyor. Bu akşam evet. Kesinlikle bizim hedeflememiz gereken oyunculardan biri olması gerekiyor.
Tebrik ediyorum hocam. Çok iyi, çok iyi e, özetledim, özetlediniz.
Evet.
Yani analiz anlamda da o kanatta, yani Caner'in olduğu bölgeye, stoper bölgesine yoğun e, baskılarımız ve ara toplarımız olması gerekiyor.
Stoper bölgesine
Hocam e, Hüseyin Hoca'nın dün bir açıklaması vardı kamuoyuna e, servis edilen. Hüseyin Hoca diyor ki yeni transfer e, hamlelerimizle beraber Süper Lig'e hazırlık amacıyla transferlerimizi gerçekleştirdik. Yani özellikle şunu demek istiyor. Biz Süper Lig'e artık Baş koyduk. Gözümüzü Süper Lig'e kestik diyor ve ona yönelik transferlerimizi yaptık. Hocam Eze'yi gönderiyorsunuz. Mama Thiam'ı alıyorsunuz. Serdar Gürler geldi. Ee, Süleyman geldi. Burak geldi. Bir sürü oyuncu dahil ettiler. Ee, bu anlamda da şöyle, yeni transferleri nasıl biz Amedspor için bugün kullanır mı sorusu düşünüyorsak, sizce yeni transferleri bugün Çorum kullanacak mı? Çünkü şu iç, şundan dolayı soruyorum Halit Hocam. Olcan Çağlayan yedek. Serdar Gürler'in oyup oynamayacağı belli değil. Ona rağmen Geraldo çok kaliteli bir ayak ama yaşı var. Yedek. Ee, ileri Atakan var hocam.
Atakan var.
Hadi biraz yapalım hocam beraber. Ataman'ı sağda oynatıyorsun, sağ bekte oynatıyorsun.
Sağ, sağ bek oynuyor.
Ee, bu tarafa geliyorsun, yine deneyimli Erkan var.
Yaşlı bir oyuncu ama yine.
Evet. Orta sahaya geliyorsun, Ferhat Yazgan var.
Ferhat iyi topçu.
Kanatlara çıkıyorsun hocam.
Samudiyo'yla Yusuf Erdoğan var.
Yusuf Erdoğan var.
Kaliteli ayaklar ama yaşlı.
Evet.
Yaşlı. Ya Çorum o dengeyi oturtamadı. Yani gerçekten iyi para harcıyorlar ama gittikleri oyuncular da e, bir iki tanesi hariç çok yaşlı oyuncular. Kaliteli bir takım. Onun için dikkatli olmak gerekiyor ki Oğulcan oynar mı oynamaz mı ki Oğulcan düzenli olarak ilk on birde oynayamıyor. Onun için dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Zaten e, bu paraları döküyorsanız, harcıyorsanız da amacınız, hedefiniz Süper Lig olmalı ama nereden kötü yönetildiğiniz anlaşılıyor. Siz bugün Amedspor'a yenilebilirsiniz. Bu çok doğaldır. Amedspor e, <clears throat> Erzurum dışında her takımı burada, Erzurum ve İstanbulspor'u dışında her takımı yendi ve siz Amedspor'a yenildiğiniz takdirde on puan geriye düşüyorsunuz. Bu da işlerin futbolda parayla yürümediğinin açık bir sonucu bence.
Doğrudur hocam. Yani ben bugün aslında Çorum'un o yeni yapmış olduğu transferleri Amedspor maçına özel e, entegre edeceğini düşünüyorum. Çünkü dediğiniz gibi artık onlar için bir milat gibi bir şey. Çünkü bu üç puan inanın bizden çok onlara daha kıymetli geliyor ve bunun için saldıracaklar.
Tabii ki.
Çünkü e, biraz Çorum'u e, takip ettiğimizde, yani sezonun ilk başından beri belki son maçlarda kötü olsa bile hocam bir denge futbolu üzerine oynuyorlar. E, özellikle rakibi karşılama konusunda bana göre iyiler. Bana göre. Bu benim kendi öz, öznel düşüncem hocam. Hani ben akış şemalarına baktığımda rakibi karşılarken e, dört bir dört bir şeklinde aslında bütün hatlarıyla, yani forvetleri dahil orta sahaya kadar geriye gelip e, kompakt dediğimiz, yani birbirine yakın e, temaslı bir oyun anlayışıyla rakibi bu şekilde egale etmeye çalışıyorlar. E, ama şu da var, şu gerçeği de unutmayalım Halit Hocam. Belki katılırsın bana. Deplasmanlarda Çorum çok iyi değil hocam.
Doğrudur.
Yani o formasyonlarını evdeki o kurguladıkları şemayı deplasmanda çok iyi yansıtamadıklarını düşünüyorum. Amedspor da aksine evinde canavarlaşıyor.
Doğrudur.
Şimdi iki tane bu e, düşünce anlamında baktığımızda e, maçın sonucu sence ne oluyor?
Yaşar bizim için zor bir maç ama galip geldiğimiz zaman çok büyük bir eşiği de aşmış, e, aşmış bulunuyoruz. Onun için e, dikkatli olmamız gerekiyor. Gerçekten kaliteli ayakları var. Hem sette kaliteli ayakları var hem de geçişte. Yani bugün ben <clears throat> e, Erzurum deplasmanında mağlup olmuşlardı. O maçta hiçbir şey üretememişlerdi ama yine bir iki tane net pozisyonlar var.
Evet.
Ondan önce Sakaryaspor maçlarını izlemiştim ben. Ve Sakarya bu ligin en kötü, savunma anlamda ligin en kötü takımlarından biri ama gerçekten set oyunda da çok iyi ürettiler. Zaten ikinci golü var. Yani ikinci gol bu ligde geçiş, geçiş anlamında özel gollerden biri. Yusuf Erdoğan'ın taşıdığı, Oğulcan'ın tekte bitirdiği, çok iyi bitirdiği bir vuruş var. Onun için hem sette dikkat etmeliyiz. İyi topçular var, başta Ferhat olmak üzere o tip şey yapma.
Ki pozisyon başlangıçlarını da onun üzerinden kurguluyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Hani ayakları iyi olduğu için bir de evet.
Ferhat gerçekten iyi bir ayak.
Bir de hocam özür dileyerek e, top kesicilik anlamında da çok iyi durumda Ferhat. Yani rakibi karşılarken de aktif kullanıyorlar. Topla ileri çıkarken de Ferhat'ı çok aktif kullanıyorlar ki oyun şemalarını sen çok iyi analiz etmişsin hocam. Ferhat'ın ileri attığı toplarda işte Alexic ve Pedrinho'ya böyle hemen dikine paslarla giden bir takım.
Doğru söylüyorsun.
E, aslında bizim e, uzun zamandır yapmak istediğimiz şeyleri onlar oturtmuş durumdalar. Pedrinho ve Alexic çok önemli ayaklar. Sen de iyi biliyorsun. Özür dilerim hocam, devam edebilirsiniz.
Estağfurullah. Ya zaten şey, Alex yüzünden Erzurum maçını kaybettiler.
Evet.
Kötü bir top attılar. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Yani toparlarsak gerçekten iyi ayakları var. Sette de e, bir şeyler üretebilirler. Yani Serdar Gürler bence bu ligin, bu ligin üstünde bir adam. üç beş tane iyi kanat oyuncusundan biri. Belki ilk ikide de gelebilir yani.
Evet.
E, onun için çok kıymetli bir transfer. E zaten Yusuf Erdoğan'ın kalitesi ortada. Samudu'yu biz almak istiyorduk. E, orada kötü bir yönetim şekli nedeniyle beraber yükselen fiyat sebebiyle biz alamadık. E, geçişte de bu oyunculara dikkat etmemiz gerekiyor. E, biraz sorun şu olacaktır. E, yani şey, savunma, bizim de savunmamızda hata yapmamamız gerekiyor. Yani kanat beklerimizi bu anlamda hedefleyebilirler. Onun için e, be, beklerimize yardım edilmesi gerekiyor kanat oyuncularından. Ama bizim de nasıl sahaya dizileceğimiz, hangi formasyonda oynayacağımız belli değil. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Geçen maç önünde de söyledik. Çorumspor da gerçekten bu ligin güçlü takımlarından iki üç tanesinden biri.
Biri.
Onun için Amedspor'un bugün yenilmemesi bile futbol açısından bir şey kaybettiği anlamına gelmez.
Evet. Hocam ben aslında Amedspor'un net bir şekilde yeneceği e, kanaatindeyim. Evet. E, biraz aslında dengeye baktığımızda üstün taraf da biziz. E, taraftarlarımız da o konuda itici güç oluşturuyor. Yalnız Sinan Hoca'nın burada formasyonu gerçekten önem arz ediyor. Niçin? Çok iyi özetlediğin şeye biraz parantez açarak gireyim hocam. Biz orta sahada Pedrinho'ya ve Aleksic'e atılan dikine toplarda e, Sinan Traore kurgusunu kullanacaksak Adama Traore'nin Iğdır maçındaki gibi geriye gelip Sinan'a destek atması lazım. Yoksa eşitlik anlamında onlar bir artı oluyor hocam. Pedrinho ve Aleksic Sinan'da tek başına kalıyor Sinan orada. E, bu anlamda da eğer Poco değerlendirilirse Bana göre bu daha kötü bir şey olacak. E, çünkü alan anlamında büyük alana hükmediyor sizin dediğiniz gibi. E, büyük alana hükmeden Poko alanını terk ederse ne olacak sorusu çıkıyor. Bu konuda düşüncenizi alayım hocam.
Ya şöyle bir e, farklı bir sorun var Amedspor'da. Çok fazla bu konuya girmek istemiyorum ama biliyorsun Poko Gabon milli takımıyla beraber Afrika Uluslar Ligi'ndeydi. Elendi ve kampa geç katıldığı yönünde bazı söylentiler var.
Evet.
Kulübün resmi sitesine göre Poko sadece dün tek bir idman yaptı Amedspor'la.
Evet.
O arada geçen üç beş gün nasıl değerlendirildi Poko tarafından onu bilemiyorum. Adama Traore'ye de bir başsağlığı dilemek gerekiyor. Yine resmi sayfadan yapılan açıklamaya göre o da bu hafta boyunca Antalya Cup'ına katılamamış bir yakınının taziyesi nedeniyle.
Evet. Doğru.
Şimdi Sinan Hoca hastaneyi düşünürken, Tarkan'ı düşünürken üçlüye mi döneceğiz, dörtlüye mi devam edeceğiz? Bir de böyle sorunlar var. Yani gerçekten Adama Traore ile Poku adamı oyun kurulumunda çok çok iyi istediğimiz verimi veriyor bize. Ben hala da söylüyorum şu Iğdır maçında o ilk pasın öncesi, asistten önceki pası bu ligde iki üç tane atacak bir adam varsa biri Diasaba'dır, öbürü de Adama Traore'dir.
Adam Traore'dir hocam.
Aklıma gelen ondan da
Cihan'a attığı topta o rakibin o belini bükmesi bile evet.
kırması yani o şekilde. Yani şey bu bunlar nasıl yerleşecek, bu futbolcular fiziksel olarak hazır durumda mı değil mi? Nasıl bir orta saha kurgusuyla vereceğiz? Çünkü yani Adama Traore ile oyun kurmak başka bir şey, Sinan'la başka bir şey, Poco ile oynamak başka bir şey getiriyor. Sen özelliklerini saydın. Ama bence e, bu akşam bizim hem Adama hem de Poco'ya ihtiyacımız var.
Evet.
Sahada olmaları gerekiyor ama dünkü açıklamadan sonra kafamda soru işareti var. Çünkü anladığım kadarıyla bir haftadan fazladır idman yapmamışlar.
Vallahi hocam işte ben de onu merak ettiğim için e, aslında sana sorma gereği duydum. Ne olacak yani orta sahada evet bir banko Sinan var ki ben bana göre Sinan'ın bu maç kesinlikle oynaması gerekiyor ki e, araya koşuyor. Yani hem Pedrinho hem Aleksic çok rahat araya sarkabiliyor iki oyuncu da. Bunları önleyebilmemiz için gerçekten e, bu anlamda Sinan e, hem alanların o tehditvari anlamda e, silici bir rolü oynadığı için bizim ihtiyacımız olacaktır. E, bir de şeyin biraz altını çizelim hocam. E, sen söyledin zaten savunma hatları çok ağır.
Aynen şer.
Hem Celal ağır hem aslında baktığımızda Atama da normalde devşirme bir sağ bek. E, bu iki tarafa Erkan da alanını çok terk eden bir oyuncu. Yani gittiğinde geri gelmekte e, zorlanan futbolculardan biri. Hem yaşından dolayı hem e, bazen e, stoper mevkisini doldurabilmek için o alanı e, çoğu zaman terk ediyor. Iğdır'da yaptığımız formasyonla hocam e, kanat arkalarına veya e, ara paslarla, yani savunmanın ara paslarıyla, diğer şeyde stoperden uzun toplarla ki Sinan Hoca biliyorsun hani uzun topları çok sevmiyor.
E, uzun toplarla, yani kanat arkası uzun toplar, kanada e, atılan toplar ve ara paslarıyla bugün bu işi bitirebilir miyiz ki burada da özür dileyerek yine çok uzun konuşmadım umarım Halit Hocam.
Estağfurullah.
He. Moreno'ya ve Giyan'a gerçekten bu maç özelinde ihtiyacımız var.
Yaşar dediğin oyuncular çok kıymetli tabii ki. Hani Iğdırspor maçında yaptıkları ortada. Giyan'ın da Moreno'nun da yaptıkları ortada. Yaşar bence şöyle. E, biz taraftar baskısıyla beraber yaşlı bir takım, otuz yaşından fazla bir yaş ortalamasına sahip. Taraftar baskısıyla beraber onlara saldırmak zorundayız.
Evet.
Özellikle e, savunma hatları, yani Caner Osman Paşa otuz yedi yaşındaki bir adam. Tecrübede bu ligde bile, bu özür diliyorum, bu leş ligde bile tecrübede bir yere kadardır.
Evet.
Onun için o enerjiyle beraber, o taraftarımızın baskısıyla, coşkusuyla beraber e, Moreno'nun, Giyan'ın, Diaz Saba'nın iyi bir gün geçirme dileğiyle Hasan'ın, Cagney'in o savunma hattına saldırmak zorundayız ve saldırdığımız zaman e, zaten saydığım tek tek isimleri söylemesini söylememe gerek yok geri dörtlünün.
Evet.
Büyük hatalar yapacağını beraber göreceğiz. Önemli olan burada şey, ben şuna değinmek istiyorum. Amedspor e, taraftara da çağrımız olsun. Diaz Saba'ya karşı biraz sabırlı olmak zorundayız. Şundan dolayı hani penaltı almış olabilir, kaçırmış olabilir vesaire falan. Bazen beden dili rahatsız etmiş olabilir ama Amedspor'un her şeyi Dia Saba üzerine kurulu.
Çünkü hocam mesela skor üretme anlamında hani böyle kısıtlı gördüğümüz için Dia Saba'yı aslında o e, Sivas maçını hatırlıyorsunuz. Sivas maçında o yaptığı işler e, aslında o bize bir kıstas oldu. Ve o kıstasın bir üstünü görmek istiyoruz Dia Saba'dan ama gerçekten Dia Saba'yı böyle topsuz alanda izlediğimizde beyni, takımın beyni yani Dia Saba. O konuda da e, dediğinize çok katılıyorum hocam.
Yani Şiar Iğdır maçında mesela ilk golün öncesi herkes Adama Traore'nin pasını konuşuyor. Biz de konuştuk ama ondan önce bir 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 markaj var Dia Saba'ya.
Evet.
Dia Saba o alanı boşaltmak için taç çizgisine geliyor.
Evet.
O alanı boşaltıyor. Ondan sonra oyun sıkıştı, topu kaybedeceğiz derken tam bizim önümüzde oluyor. Topu pasıyla çıkartıyor ve oraya Murat ve Sinan tarafından atılan koşu var.
Evet.
Stoper karşılıyor. Adama Traore o baskıyla, baskıyla beraber topu kapıp golü üretiyoruz. Yani Dia Saba bu takımın her şeyi ve çok iyi hazırlandığımız bir konu var Şiar.
Doğrudur.
Ee, Sinan Hoca'nın bazı eksikleri olabilir ama Amedspor gerçekten maç önünde kesinlikle bir maç önü planlı ve karşılama, her şeyden önce bir karşılama planına sahip. Onun için e, Diaz, Dia Saba'ya sahip çıkmak gerekiyor.
Hocam burası çok önemli ya. Burayı böyle geçmeyelim. Evet. Özür dilerim. E, burayı çok geçmeyelim istiyorum. Çünkü e, Ersun Yanal, işte Mehmet Hoca, e, Servet Hoca, aslında bunların da temel problemleri buydu hocam.
Servet Hoca.
Yani biz hep şey diyorduk ya, bu adamlar acaba e, rakibi çalışmıyor mu? Ama burada şeyi net görüyoruz hocam. E, Sinan Kaloğlu ve teknik ekibi e, maç önünü gerçekten okuyor ve çalışıyor.
Onu maçlarda yapmış olduğu hamlelerle net şekilde görüyoruz aslında. Burayı hani böyle üstten geçmeyelim istedim hocam, açalım dedim. Ama e, bunu şey anlamasın değerli izleyicilerimiz. Hani değişiklikler anlamında hamlelerden bahsetmiyorum. Maçı önceden analiz edip ona göre konumlandırma, ona göre oyuncu belirleme şeklinde diyelim. E, hocam benim aslında soracaklarım bu kadar. E, eklemek istediğiniz e, başka bir şey var mıdır bu konuda da?
Yok şer ya, biz gerçekten büyük bir kulübüz. Taraftarımıza beraber bu akşam da gücümüzü göstereceğiz. Sakin olmak zorundayız. Çorum gerçekten bu ligin kaliteli takımlarından biri. Ama bizim de eşsiz bir transferimiz var Hastan'la beraber. Hücum hattımız ulusal basın bile yani bize karşıt olan.
Hocam bugün dört dört ikiyi görür müyüz sence?
Yani dört dört ikide bu sefer Dia Saba'yı nereye yerleştireceksiniz? Bir soru, bir sürü soru işareti var ama çok güzel. Hani Sinan Hoca bunları oturup tartışsın. Gerçekten bu insanı mutlu eden bir şey, mutlu eden bir şey.
Evet. Dedi.
Onun için sakin ve sabırlı olduğumuz sürece, o savunma hattına saldırdığımız sürece büyük hatalar yapacaktır ve o kaliteli ayaklar bence en kötü iki üç tane gol çıkaracaktır. Onun için inşallah akşam biz kazanırız ve şampiyonluğa adım adım yürümeye devam ederiz.
İlerleriz. Hocam çok teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün sekizde bütün taraftarlarımızı e, stada bekliyoruz. E, çok önemli bir maç. üç puanın gerçekten altın değerinde olduğu bir maç. Aslında bundan sonraki bütün süreçlerde üç puanın gerçekten Amedspor için altın değerinde. E, son olarak da şunu e, söylemek gerekiyor. Savunma hattımızda Kahraman Demirtaş'ın e, güzel bir performansı ve form grafisi var. E, Sinan'a destek konusunda öne atılıyor. Onu unutmuştum söylemeyi de. Onu da iletelim. E, Amed Dijital kanalında e, beğenilerinizi, yorumlarınızı kesinlikle unutmayın. E, birlikte başaracağımıza inanıyoruz. Lütfen kanalımıza destek verin. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.